De çalışıyorlar yani. Çok beğendim.
Sosyal medyada yürüme zorlukları nedeniyle ayakkabılarını eskitemeyen hastaların sorunlarına dikkat çekmek için Shoes for D M D kampanyası başlattılar. Futbolcular D M D'liler için ayakkabılarını çıkarıp poz verdiler. Sercan Ulucak, İzmir'de yaşayan Aydın Ulucak ve Nuray Ulucak çiftinin üç çocuğundan biri. Genellikle üç yaşında hareketlerde zorlanmayla belirti veren onlu yaşlarda yürüme kaybı, sonrasında kollarda güçsüzlükle devam edip yirmili yaşlarda solunum ve kalp kaslarını da etkileyerek yaşamı tehdit eden D M D hastası olarak dünyaya geldi. Aynı hastalığa sahip ikizi Kaan Ulucak'ı yirmi beş yaşına kadar yaşatmayı başaran Ulucak ailesi, ikizleri Ege Üniversitesi Amerikan Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun etmenin gururunu yaşadı. Emekli baba Aydın Ulucak, Shoes for D M D kampanyasını anlattı.
Bu Shoes for D M D dediğimiz kampanya ülkemizde geniş bir e, yankı uyandırdı. E, birçok Süper Lig veyahut da P T T Ligi'ndeki takımlarımız sahiplendi bu kampanyaya. E, kulüpler bazında yöneticilerinin de desteğiyle e, futbolcular e, ya da işte kulüpten beş altı tane futbolcu e, kameralar karşısına geçip ayakkabılarını çıkarıyorlar, ellerine alıyorlar, gösteriyorlar ve D M D'yi birlikte yenelim e, e, sözcüğüyle e, bu kampanyamıza güç veriyorlar, katkıda bulunuyorlar.
Ulucak, amacımız ve kampanyalarımız D M D hastalarına desteği artırmaya yönelik dedi.
Türkiye'mizde, ülkemizde beş bine yakın D M D'li çocuğumuzla ilgili ilaçlar konusunda olsun, cihazlar konusunda olsun ve yaşamın içerisindeki zorluklar konusunda olsun aşabileceğimiz her alanda bir şekilde toplumun duyarlı olması ve bizlere destek olunması, e, gerektiğini, devletin de kurumlarıyla bizim bu konulardaki sıkıntılarımızı gidermesini istiyoruz. Amacımız bu, kampanyalarımız buna yönelik zaten.